Kongo havzasındaki yağmur ormanları başlar. Daha batıda ise Güney Amerika ve Amazon ormanı karşımıza çıkar. Burası tropik kuşaktaki en uzun kesintisiz ağaç denizidir. Bu ormanlar hep birlikte dünyamızın çevresini saran yeşil bir kuşak oluşturur. Tropik kuşakta sıcaklık ve nem yıl boyunca yüksek seviyelerde kalır ve bu iklim biyolojik çeşitliliğin de mihenk taşıdır. Burası yılın her dönemi aşırı miktarda yağış alır ve nem oranı %80'lerde dolaşır. Bitkiler fotosentez adı verilen süreç aracılığıyla karbondioksit ve suyu birleştirerek besin sentezler. Su sıkıntısının olmaması fotosentez sıkıntısının da olmadığı anlamına gelir. Bu tepkimenin güç kaynağı güneş enerjisidir.
Ekvatorda yer alan bu ormanlar dünyanın her yerinden daha yoğun güneş ışığı alır ve yılın her günü 12 saat gün ışığında kalırlar. Yağmur ormanlarının yalnız bir yılda soğurduğu güneş enerjisi, Kaliforniya'nın enerji ihtiyacını en az 2000 yıl karşılayabilir. Bunca enerji, fotosentezin başka hiçbir yerde görülmeyen bir oranda gerçekleşmesine neden olur. Sayısız yağmur ormanı bitkisi yapraklarla beslenen hayvanlara bol miktarda besin sağlar. Milyona kadar ulaşmasının önünü açar. Dişi işçiler sabahtan akşama kadar durmadan yaprak toplar. Keskin kıskaçları saniyede 1000 defadan fazla titreşerek yapraklardan küçük parçalar keser. Ama yaprak kesen karıncalar yaprakları tek başlarına sindiremez. Bu yüzden vücutlarından 3 kat ağır olan yüklerini yuvalarına taşımak zorundalar. Yaprak parçalarını yuvanın derinlerine bırakırlar. Daha küçük özelleşmiş karıncalar bu yapraklarla bir mantar türünü besler ve karıncalar bu mantarı yer. Mantar tarlaları geniş alanlara yayılırken yuva da bir kamyonet kadar büyüyebilir. Devasa kraliçe karınca yuvanın merkezinde yaşar ve günde 30 bin civarında yumurta bırakabilir.
Ama bütün bunlar onları bitkilerle savaşa sürükler. Bu yumurtalardan daha fazla işçi karınca çıkacak ve onlar da bütün gün yapraklara saldıracaklar. Tropik kuşak iklimlerinde kış mevsimi görülmez. Yani bu haşereler hiçbir zaman soğuk yüzünden ölmez. Bu da bitirgeler, tırtıllar, sümüklü böcek ve salyangozlar. Hemen